Sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız. Sadece açıklama yapacağım. Ben dün Ali Eren'le konuşurken şey bakıyorduk. Kayıt şeyi. Ben eskiden bu X-Record'u kullanıyordum. Daha sonra mobizen'i indirdim. Bir şey daha indirdim. Adı Ascreen diye bir şey var. Onu indirdim. 3 tane uygulama indirdim bununla. Daha sonra bugün, yani bu sabah annem dedi ki bu üçünden birisini sil. İlk sil yani. Üçünü de sil dedi. Ben de iki tanesini sil dedi. Ben de sildim. Yanlışlıkla X Record'u da sildim. X Record'u sildim. Bir de Ascreen'i sildim. Ben unuttum bununla video falan oldum. Brawl Stars'daki bütün şeylerim gitti, çektiğim partlar. Bakın, inanamıyorsanız bakın. Bu ya şimdi yükledim, bir dakika dur. Sil. Bakın hiçbir şey yok. Bu sadece telefonumun yeri. Hiçbir şey yok. Bakın. Hiçbir şey yok. Sadece bir tek şu var. O da galeri kaydettiği için öyle. Bir dakika. Bu sabah çok mutluydum. Ali Eren'e 8 yazdım. Yazdı. Ben yaptım bunu da. Bir dakika, bunu geç videolar. Bakın. Sadece bu kalmış. Bu sabah çektiğim. Kadir, ben, bir de Ali Eren'le.
Musa yanında Ali Eren ve Kadir var. Hoş geldiniz. Hoş bulduk kanka. Ali Eren, ben Sadık.
Ben istedim.
Bugün sizlerle birlikte BS Part 5 olacak normalde ama ben Sadık. Bugün sizlerle birlikte B.
Bunu çekmişti bu sabah. Yani bütün videolarım gitti. Nasıl tuhaf bir şey yani. Yani şimdi bakın. Ben o kadar kastım diyeceğim de telefonundan göstermem lazım. Şöyle göstereceğim bir dakika. Bir açayım ben kendi telefonumda. Şimdi Brawl Stars'a gidiyorum. Ben bugün sabahtan beri kastım bu şeyi. Hadi Brawl Stars. Yüzümü göstermeden şöyle. Kamera. Bir dakika, yüzümü göstermeyeceğim. Pardon. Bak tamam mı? Bak. Giriyorum şu an.
Büyüteyim. Telefon kapandı. Bakın. En son Lou'yu kasıyordum bak. Şuna bak abi. 21 tane kastım bu sabahtan beri. Daha sonra bakın. Rico'yu 15 yedim. Videoda değilim tabi 15 dediğim zaman da. Bunlar falan var. Yani bayağı bir kastım. Hatta 7000 olacağım. 7000 kupa olacağım. Çok az kaldı. Bir dakika şuraya bas. 7000 kupa. Bak. Bakın abi. Böyle bir şey oldu. Bugün ben çok mutluydum ya. Yeni fark ettim. Bakın. Hatta şeylerini de gösterdim. Ali bir dakika. Hemen Ali'nin şeyine gelip geliyorum. Bunu kapat. Yani abi. Diyecek bir şey yok yani abi. Düpedüz mallık.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bakın şimdi girdim. Bir şey açacağım. Bakın. Ali Eren hesabı kırmızı slime. Bir odaklasın. Niye odaklamıyor lan? Heh. Bakın kırmızı slime. Odaklamaya çalışıyorum. Ha işte kırmızı slime'ın hesabındayım. Zaten fark etmişsinizdir. Bel falan var. Bugün çok mutluydum abi bak. Mega kutu açtım 30 elmas harcayarak. Ali Eren'e söyleyeyim. Bak Albay Raf'ın şu ikinci aksesuarını ben çıkardım şu. Daha sonra çık şuradan. Çıkılmıyor. Şunun aksesuar.
I'm shoulder to the holder.
Bunda da yıldız gücünü çıkardım. Bunu. Çık. Bir tane de Max çıkardım kardeşime.
Turbo time!
Abi şu an tuhafım ya. Yani bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.